Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pala Network'te hacimin de artmasıyla birlikte yukarı yönlü sert hareketler gelmeye devam ediyor. Hacimde ciddi manada bir artış var arkadaşlar. Arz adet sayısının düşük olması da artan bu hacimle birlikte fiyatı yukarı seviyelere taşıyor. Şu an için Binance'da kontrol ettiğim zaman hacimde Ethereum'u ikiye katlamış durumda. Tabii ki bu Ethereum'u geçen hacimle birlikte de yükseliş kaçınılmaz oldu dostlarım. İğnemizi biz 4845 seviyesine kadar attık ve ilk etaptan bu yana neredeyse 7-8x'lik bir yükseliş geldi anlamına geliyor bu da dostlar. Şu an için güncel fiyat 3950 seviyesinde. Hacmin devamına bağlı, alımların devamına bağlı tekrardan 4332 direnç bölgesi üzerine atma potansiyeli var Pala Network'ün. Ancak 4332 seviyesini gece kapanışı öncesinde tekrardan deneyip de üzerinde bir kırılımla birlikte kapanış gerçekleştirmezse dostlar, günlükte bu direnç bölgesi altında kalır ise veya şöyle söyleyeyim sizlere, nerede burada bizim önemli direnç bölgemiz 3382 seviyesi veya yine yukarıda kalır ve geri çekilme 3382 seviyesinin altında gerçekleşirse derin de bir geri çekilme yaşanır. Yani gaza gelip de sakın ha yükselirken bu coin buralardan gidip de Pala Network almayın dostlar. Alırsanız terste kalırsınız, haberiniz olsun. 3338 3382'den de mi almayalım? 3382'den de almayın. 3172'den de almayın arkadaşlar. Hele ki şu seviyelerden kesinlikle gaza gelip almayın. Çünkü bir daha buradan 2x yapma olasılığı çok düşük ki yapacağını sanmıyorum. Şu gelen yükseliş bile hacmin artışıyla oldu. Kesinlikle manipülatif bir harekettir bu hareket arkadaşlar. Bu hareketin devamı gelmez. Gelse bile maksimum 5384 seviyesine kadar gelir. Var böyle bir potansiyel hacmin devamına dayalı. Ancak şu an için kapanışlar önemli bizlerde Pala Network'te. Kapanışın da arkadaşlar ben 3172 üzerinde tutunduğu sürece 4332 ve 5384 seviyelerine kadar olabileceğini düşünüyorum. Ancak günlükte tekrardan bir satış baskısına maruz kalır ve yukarıda bir iğne bırakırsa 3172 altında da kapanış gerçekleşirse dostlar, buradan yiyecek satış baskısıyla birlikte, yiyeceği satış baskısıyla birlikte geri çekilme öncelikle 2636 kırması durumunda ise dostlarım 1896 seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Kesinlikle dikkatli olmakta fayda vardır. Yani kesinlikle bodozlama dalmayın bu coin'e. Dalarsanız yanarsınız arkadaşlar. Onun dışında Pala Network için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.